Ben kendi hayatım için, kendi seçimlerim için ailemden bir şans istiyorum. Bir izin istiyorum. Kendi isteklerim doğrultusunda.
Kendi ailenizden.
Kendi ailemden. Ben evliyim. Üç ay önce evlendim. Daha çiçeğim çok burnumda.
Allah mesut etsin.
Sağ olun. Ama eşimle bir gün bile geçiremedik.
Neden?
Düğün günü bir tartışma çıktı. Aileler kavga etti. Biz eşimle birbirimize düştük. Ben düğünü terk ettim. Daha sonrasında eve gittim. Ee, eşimle de görüşmek istemedim. Çok kızgındım hem kendisine hem ailesine. Annemlerin baskısı.
Şimdi bir baştan başlayalım mı?
Peki.
Eşinizin ismi nedir?
Ömer.
Ömer. Nasıl tanıştınız Ömer Bey'le? Nasıl evlenmeye karar verdiniz?
Ee, ben bir tatildeyken tanıştım Ömer'le. Çok iş sıkıntısından bunaldığımız bir dönemdeydik. Tatile gittik Bodrum'a. Kızlarla oturuyoruz böyle bir beach kafede.
Kız arkadaşlarınızla gittiniz.
Kız arkadaşlarımla, evet. Ee, bir dizi kokteyl geldi bize. Anlamadık kimden geldi. Yan masada beyler oturuyor.
<laughs> Meşhurdur ya, bir de yan masadan yolladılar. <laughs> Kızların da çok hoşuna gitmez aslında.
Çok sinirlendim.
Ha bak sinirlenmişsiniz.
Tabii çok sinirlendim. Dedim ki bu kadar basit numaralar olmaz yani.
Ne oluyor yani?
Ee, sonrasında gözünün içine baktım ve kokteyli kuma döktüm. Dedim ki sakın bir daha yapmayın bunu. Çok sinirlendik zaten, devam edemedik o gün sohbetimize. Otele geçtik.
Teşekkürler.
Ee, o gün de kızlarla o sahilde bir fotoğraf paylaştık. Ömer de sosyal medyadan o etiket, konum etiketlerinden beni arayıp buluyor ve bana mesaj atıyor. Bir özür kahvesi içmek üzere. Ee, çok sinirlendim. Dedim ki bu ne hadsizlik. Bir de üstüne biniyor bunun. Gittim dedim ki ben bu çocuğa haddini bildireceğim. Kızlara da söylemedim. Gittim kafeye girdim. Şok oldum Ömer'i görünce. Hiç incelememişim herhalde onu. Çok e, sempatik, yakışıklı geldi bana. Masaya oturdum. Özür dilerim dedi. Hiç önemli değil dedim.
<laughs> Bitti o anda o kızgınlık falan bitti. Ay çok tatlı, evet.
Sabaha kadar sohbet ettik. Çok ısındık birbirimize.
Oo.
Ben onu tanıdım, o beni tanıdı. En önemlisi beni dinledi. Benim buna çok ihtiyacım varmış gerçekten. Dinlenmeye, anlatmaya.
Zaten yorulmuşsunuz, dinlenmeye gelmişsiniz.
Evet. O gün tanıdım onu. Benim fikirlerime değer verdiğini gördüm. Beni dinlemek istedi o gün. Çok hoşuma gitti ama bir yerden de bir burkuldum çünkü ertesi gün İstanbul'a geri döneceğim. Güzel bir anı olarak kalacak dedim. Şöyle son bir kez baktım işte kendi çapımda. Sonra İstanbul'a döndüm, beni Ömer aradı.
Birbirinizin telefonunu alıp verdiniz tabii doğal olarak.
Tabii sosyal medyadan ekleştik. Önce tabii telefon numaramı vermedim uzun bir süre.
Ekleştiniz.
İstanbul'da görüştükten sonra, hani daha çok güvenimi kazandıktan sonra numaramı verdim.
Görüştük, bu şekilde sevgili olduk.
Ee, peki evlenmeye nasıl karar verdiniz? Artık dediniz herhalde.
Şöyle oldu, ee, biz bizim öyle bir problemimiz yoktu. Biz daha çok birbirimizi tanımak, e, ilişkimizin nereye gideceğini görmek çok istedik. Bizim planımızda e, iki yıldan önce evlilik yoktu şu nedenle. Birincisi ben böyle bir sorumluluğa girmek istemiyorum. Çünkü benim annem, benim teyzem zor evlilikler geçirmişler. Bu evrelere zor gelmişler. Bir de biliyorum ki kadınlık, e, bir eve bakmak kadın için çok büyük bir problem.
Çok çok. Evlilik ha- hakikaten sadece kadın için değil, kadın için de erkek için de. Hani e, daha evvelki programlarımızda da böyle diyaloglar geç, geçmişti. Evcilik oyunu değil nihayetinde. Büyük sorumluluklar ister yani karşılıklı.
Tabii kesinlikle öyle. Bu sorumluluğun daha çok kadınlara yüklendiğini de gördüm kendi çevremde.
Öyle mi?
Bu sorumluluğun altına ben girmek istemedim hemen. E, kendisi de maddi olarak hazır değildi zaten. Hazır olmadığını söyledi daha doğrusu. Bir iki üç yıl kadar bunu er- ertelemek istedik.
Hı hı.
Bir gün düğüne gittik Ömer'le birlikte, çocukluk arkadaşının. İlk kez orada arkadaşlarını tanıdım.
Hı hı.
Ee, daha çok samimileştim onlarla. Düğünden sonra beni eve bıraktı.
Hı.
Tabii arabada uzun bir süre sohbet ettik evimin aşağısında. Annem çıkmış <laughs> balkona. Arabayı görmüş. Kim bu diye bakmış. Tabii biraz meraklılar. Ee, arabadan benim indiğimi görünce de tabii bir çıldırmış. Fakat o gün bana belli etmedi. Beni gördüğünü söylemedi.
Hı.
Ee, ben o gün gayet sakin bir şekilde eve geldim. Üstümü değiştirdim. Annemle sohbet ettim. Birkaç gün sonrasında eve geldiğimde kadın meclisi toplanmış ve sıraya çekilmiştim. Kim o? Kimin arabasından indin? Ne iş yapıyor? Senin ne işin var? Nerede tanıdın? Ne çabuk güvendin de o arabanın içinde bulunduğun birkaç saat, birkaç dakika.
Ama işte ebeveyn yani bunları ister istemez sorguluyor. Çok da kötü gelmiyor bu bana yani.
Tabii ki.
Soracak tabii evladı kiminle dolaşıyor, kiminle muhatap oluyor. Ee, haklılar.
Tabii haklısınız o konuda. Fakat bizim baskılar küçüklükten beri böyle sürekli üstümüzde olduğu için bu sorulardan bunalmış bir çocuk olarak büyüdüm. Sonrasında Ömer'in nereli olduğunu sordular, ne iş yaptığını sordular. Öyle bir sorguya çekildim. Tanıştır bir an önce biz dediler. Dedim ki şu an için değil çünkü böyle bir ilişki, böyle bir gidişat henüz düşünmüyoruz. Ömer'e bunun konusunu hiç açmadım, ailemi de oyaladım.
Nereli olduğu da önemli değil mi? Hemen aileler bunu sorar.
Tabii.
Hani hangi niyetle sorulduğu da önemli.
Hı hı.
Hani nereli olduğunun ne kadar önemi olabilir ki? Hepimiz bu topraklarda yaşıyoruz yani. Ama belki hani ailenin seni bu anlamda sorguya <laughs> çekmesi, gelenekti görenekti bize uyar mı? Ee, aşı aşına, kaşığı kaşığıma uyacak mı? Onları düşünürler büyükler. E, oyaladın onları.
Oyaladım. Ömer'in nereli olduğunu, e, ailesinin nereden geldiği aslında onlar için çok önemliydi.
Biz Karadenizliyiz. Karadenizlerle herkes anlaşamıyor. Annemler e, bu tar...
Ha niye öyle diyorsun ya? Ben Karadeniz'de yaşadım. Kaçtan? doksan dokuzdan iki bin beşe kadar orada Trabzon Devlet Tiyatrosu oyuncusuydum. Çok severim ben Karadenizleri. Hala ahbaplarım var, görüşüyoruz. Niye anlaşamasınlar?
Çünkü bizimkiler biraz fazla fevri.
Ha, azıcık şeydirler evet böyle.
Evet, biraz Karadeniz damarı.
Birden parlar sönerler evet ama çok çok tatlıdırlar ya.
Evet.
Fıkralar da boşuna çıkmamıştır ha. <laughs>
Oyaladım ailemi.
Oyaladın.
Ee, Ömer'e bu durumdan hiç bahsetmedim. Onu sıkmak istemedim. Daha sonrasında Ömer beni ailesiyle tanıştırdı. Heh dedim tamam. Ben de artık Ömer'i ailemle tanıştırabilirim. Ben Ömer'in ailesini çok sevdim bu arada. Gerçekten iyi insanlar. Ee, Ömer benim ailemle tanıştı. Ömer'i çok sevdiler yine aynı şekilde. Bu şekilde birkaç gelip gitme oldu kahve içmek için.
Aileler tanıştı artık yani.
O sırada birkaç kere gelip gittikten sonra artık e, annem dedi ki annenler de gelsin. Hep birlikte bir tanış olalım dedi.
Hani bazı aileler ataerkildir, bazıları anaerkildir. Sizde nasıl? Kadınlar mı daha baskın, erkekler mi?
Bizim ailede kadınların sözü daha çok geçer, daha baskın derler.
Karadeniz kadın.
Annem öyle, keza teyzem. Biz bunlara hep saygıyla, hep onların sözünü dinleyerek büyüdük küçüklükten itibaren.